Sky Medya'nın sunduğu Doktor Cesur'la Sağlık Saati başlıyor.
Konuğumuz jinekolojik onkoloji cerrahisi uzmanı doçent doktor Derman Başaran. Hocam hoş geldiniz.
Mer- Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz hocam.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz hocam?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Konum, konuğumuz oldunuz.
Sağ olun davetiniz için teşekkür ederim. Ben de buraya gelmekten memnunum.
Programımıza başlamadan önce dilerseniz sizleri tanıyalım hocam.
Tamam. Ee, şöyle, ben bir kanser cerrahiyim. Ee, yaklaşık iki bin ile iki bin on dört yılı arasında işte Hacettepe'de önce tıp, sonra ihtisas, kadın doğum ihtisası, sonra da üst ihtisas, jinekolojik onkoloji cerrahisi eğitimimi aldım. Ee, dört yıl kadar Etlik Zübeyde Hanım Doğum Evi'nde, onkoloji servisinde bu kanserli hastaların tedavisinde çalıştım. Son iki yıldır da yurt dışındaydım ben. Ee, New York'ta Sloan Kettering Kanser Merkezi'nde çalışıyordum. Ee, Temmuz ortasında da ülkemize döndüm.
Hocam herkes giderken siz geri gelmişsiniz. Ne mutlu bize ki sizin gibi bir değeri tekrar ülkemizde görmekte çok mutluyuz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Ben de döndüğüme memnunum, sağ olun.
Evet. Hocam e, rahim kanseri.
Evet.
Şimdi sıklıkla e, ülkemizde de e, çok karşılaştığımız, siz daha çok biliyorsunuz ki bir e, hastalığımız var ve bununla ilgili biz sizden e, değerli bilgileri almak istiyoruz.
Doğru. Aha. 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 Tabii, tabii.
Nedir? Gelişmeleri, tedavi yöntemleri ve son çıkan yeni teknolojik bu konuyla ilgili tedavi yöntemlerimiz var mı?
Tabii.
Sizin neler yapıyorsunuz bu konuda?
Tabii. Ben şunu söyleyebilirim önce. Ee, rahim kanseri kadın üreme sistemi kanserleri arasında bizim Türkiye'de ve tüm dünyada en sık gördüğümüz kanser. Bunun nedeni de, e, temel nedeni de aslına bakarsanız e, çağımızın hastalığı olan obezitenin artması. Obez kadınlarda işte bu menopoz sonrası, adet kesilme sonrası normalde kadınlarda kadınlık hormonu östrojen seviyesi düşerken obez kadınlarda bir şekilde bu yüksek kalıyor. Önce rahim kalınlaşmasına, sonra da rahim kanserine yol açabilmekte. Dolayısıyla neredeyse ben aslında rahim kanserini bir halk sağlığı bir problemi olan obezitenin artık kanserleşen bir ucu olarak görüyorum. Ve e, veriler de bu şekilde. Büyük olasılıkla bu obezite pandemisi, epidemisi ya da salgını devam ettiği sürece biz rahim kanserini görmeye maalesef devam edeceğiz.
Hocam sıklıkla fast food tarzı yerlerin evet. ülkemizde çoğaldığını görüyoruz.
Evet, evet.
Maalesef hani ev yemekleri yapan yerlerde geçen ben yürüyordum Nişantaşı'nda.
Hı hı, hı hı.
Ee, ev yemekleri yapan yer baktım iki üç kişi oturuyor.
Biraz ileriye gittim. Yeni açılmış bir fast food ve kapının önü yirmi tane masa, yirmisi de maalesef doluydu.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Üzücü bir ortam, yapacak bir şey yok.
Çok, çok.
Bunu e, şimdi Japon yemek kültürü var. Aslında belki konuyu uzaklaştırıyoruz oradan ama Japonların yemek kültürü bize göre çok çok değişik.
Yönü.
Çocukluktan nasıl beslenmeleri gerektiğini öğretiyorlar. Aslında biz de bunu yapmalıyız okullarımızda.
Hı hı. Evet.
Her şeyin başı eğitim, eğitim şart yani.
Evet, aynen öyle. Yani rahim kanseri ve obezitenin ilişkisi son derece belirgin. Onun dışında maalesef işte Türk milleti olarak da biz şişmanlıyoruz giderek. İşte bu altmış yetmişlerdeki fotoğraflara bakın. Herkes çıta gibi ama
Yokluk zamanında yiyemiyorduk. Şimdi fazla mı <laughs> zenginleşti ülkemiz acaba?
biraz, biraz öyle oldu galiba.
<laughs> Zengin bir ülke olduk galiba.
Ama e, yani evet, aynen öyle. Türkiye gelişmekte olan bir ülke olmasına rağmen rahim kanserinin görülme sıklığı gelişmiş ülkelerle aynı. Bu da batı tipi beslenmenin bir sonucu.
Rahim kanserinin belirtileri nedir hocam?
Aha. Şimdi e, en azından o konuda şanslıyız. Çünkü rahim kanseri genellikle belirti veriyor. E, söylediğim gibi en sık olarak menopoz sonrası <clears throat> adetten kesilmiş kadınlarda rahim kanseri görüyoruz biz.
Hı hı.
Ve bu kadınlar normalde adetten kesildikleri için rahim kanserinin olmazsa olmaz belirtisi tekrar başlayan bir vajinal kanamadır. Kanamalar olduğunda telaşlanıyorlar ve bir doktora gitme ihtiyacı duyuyorlar.
Evet.
Bu, bu bizim şansımız.
Hı hı.
Bu şekilde bu hastalar bir hekime başvurduklarında genellikle de kadın hastalıkları doğum uzmanlarına başvuruyorlar. Kadın doğum hekimlerimiz onları değerlendiriyorlar. İşte rahim duvarından parça alıyorlar genelde ve bu eğer kanserse benim gibi bir kanser cerrahisi uzmanına yönlendiriyorlar. Ve bu sayede biz rahim kanserlerinin yaklaşık yüzde yetmişini erken evrede yakalayabiliyoruz.
Çok iyi.
Bunun anlamı şu, erken evrede yakaladığımız her kanseri, daha doğrusu çoğu rahim kanserli hastayı biz cerrahi olarak tedavi edebiliyoruz. Herhangi bir kemoterapi veya radyoterapi ihtiyacı duymadan.
Duymuyorsunuz.
Evet, evet.
Hocam peki nasıl gidiyor bu, eee, süreç?
Neler yapıyorsun hocam?
Evet, tedavi sürecimiz nasıl gidiyor?
Tedavi süreci mi? Hı hı. Evet, şimdi tanı sürecinden sonra bir onkoloji cerrahisine yönlendirilen hastaları biz cerrahi seçeneğini sunuyoruz. Eğer uygunsa hasta, ki söylediğim gibi çoğu zaman uygun oluyor. Cerrahi yöntemlerde de e, temel cerrahi şey rahim ve yumurtalıkların alınması.
Hı hı.
Eskiden, eskiden bu açık cerrahiyle yapılıyordu. Şimdi biliyorsunuz e, çok popüler işte laparoskopik veya robotik olarak yapılabilen kapalı cerrahi yöntemler var. Biz bizim hastalara sunduğumuz hizmetlerden birisi bu.
Minik bir şeyden girerek yapıyorsun.
Evet, evet, evet. Bu, bu oldukça iyileşme sürelerini kısalttı, hastaların tekrar hayatlarına geri dönebilme sürelerini kısalttı. Dolayısıyla e, tedavide ana unsur rahim ve yumurtalıkların alınması. Burada benim ekleyeceğim bir şey var. E, nadir de olsa bu erken evre rahim kanserleri bazen lenf bezlerine sıçrayabiliyorlar.
Hı hı.
Ve eskiden biz bu lenf bezlerine sıçramayı anlamak için tüm lenf bezlerini karındaki bu büyük damarların çevresinde ve bacağa giden damarların çevresindeki temizlerdik. Bu tabii ki çok uzun süren ameliyatlara, ameliyat sırasında kanamaya, sonrasında iyileşme problemlerine, işte yara yeri enfeksiyonlarına ve başka enfeksiyonlara yol açabiliyordu. Daha da önemlisi bu hastalarımızda biz sadece o yüzde onluk Lenf tutulumunu bulmak için e, tüm lenfleri çıkartıyorduk ve bu hastalarda uzun dönemde işte lenfödem dediğimiz bacaklarda şişlik durumu e, meydana geliyordu. Belki bilirsiniz bu fil hastalığı denen bir hastalık vardır.
E, ayaklar şişiyor
Bacaklar, evet,
Evet.
galiba, değil mi?
evet.
Renk de değiştiriyor biliyor.
Renk de değiştiriyor. Zamanla oradaki cilt morarıyor, portakal kabuğu gibi oluyor. Yani ve en kötüsü de fonksiyonelliğini kaybediyor.
Evet.
Hastalar farklı bir ayakkabı giymek zorunda kalıyorlar.
Hı hı.
Birçok şey değişiyor hayatlarında hocam.
Pantolonlarının içine sığamıyorlar.
Hı hı.
Böyle bir şey var. Rahim kanseri tedavisinde sevindirici bir gelişme oldu son yıllarda. Ee, bu tüm lenf bezlerini temizlemek yerine biz rahimin döküldüğü ilk lenf kanalını bularak onun gittiği lenf bezini çıkarmaya başladık. Son on yılda gelişen bir teknoloji bu.
Direkt ihtiyaç olan yere aldığınızda diğerleri hiç uğraşmadan.
Evet, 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 evet. Yani bu nasıl diyeyim? E, kişiye, evet, kişiye özel bir cerrahi.
Hasar vermeden.
İşte bir takım e, boyalar ve özel kamera sistemleri kullanarak o lenf bezini biz ameliyat sırasında haritalıyoruz.
Evet.
Buna haritalama deniyor.
Evet.
Ve sadece o lenf bezlerini çıkarıyoruz. Ve yapılan araştırmalar, benim de içinde bulunduğum araştırmalarda biz gösterdik ki tüm lenf bezlerini temizlemekle sadece o iki lenf bezini çıkarmak arasında kanser sonuçları, yani hastaların yaşam süresi açısından bir fark yok. Dolayısıyla bu son zamanlarda rahim kanseri olan hastalara bizim hekimlerce sunabileceğimiz iyi bir gelişme olarak görüyorum ben bunu.
En iyi haberlerden birisi.
Evet, evet.
Büyük bir ilerleme hocam. Hem siz açın, sizin açınızdan daha kısa sürede hastanızı tedavi etmek, hem bu tedavi alan hastanın sonrasındaki iyileşme ve sonraki yaşam döngüsündeki e, konfor tabii ki burada çok çok artmış oluyor.
Doğru, doğru, doğru. Evet, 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 evet. Tabii ki yani bir hekim olarak bizim görevimiz bize gelen bir hastayı tekrar eski hayatına ve hayat kalitesini de değiştirmeden en kısa sürede geri gönderebilmek.
Evet.
Bu işte bu sentinel lenf nodu biyopsisi, işte sentinelde işte bekçi veya nöbetçi anlamına geliyor. Yani hani organın bekçisi anlamında düşünebilirsiniz. Bize bu konuda oldukça yardımcı oluyor.
Rahim kanserinden korunmak için nelere dikkat etmeliyiz hocam?
Hı hı. Ee, aslında konuşmanın başında söylediğimiz gibi şöyle sağlıklı bir kiloya inmek aslında oldukça önemli.
Sadece yeme içme alışkanlığımız mı? Hı hı.
Onun dışında doğum kontrol haplarının sadece doğum kontrol hapı özelliği, gebeliği önleme özelliği dışında uzun süren kullanımda rahim kanseri riskini azalttığı gösterilmiş.
Hı hı.
En azından mesela genç kızlık, genç kadınlık döneminde uygun hastaların doğum kontrol hapıyla kullanmaya özendirilmesi ileride gelişebilecek bir rahim kanseri riskini azaltabilir.
Hı hı.
Ee, ve her şeyden önemlisi de özellikle bu menopoz sonrası kadınlarda en ufak bir vajinal lekelenme, kanama, kanlı akıntı gibi durumda hekimlere başvurmaları en azından kanser gerçekleşmiş bile olsa erken teşhisi kolaylaştırması için önemli bence.
Hı hı.
Evet.
Doğru.
Hocam bizi izleyenlere son olarak şöyle toparlarsak eğer, hani bu rahim kanserinden korkmamaları ya da diğer şeylerle ilgili bir toparlayıcı bir şeyler söyleyebilir miyiz?
Evet. Tabii, tabii. Ee, yani rahim kanseri Daha çok menopoz sonrası dönemin hastalığı ve şu an e, gördüğümüz kadarıyla işte bu obezite ve fazla kiloyla e, oldukça ilişkili gözüküyor. Dolayısıyla ben hastalarımıza mümkün olduğu kadar geleneksel Türk beslenme tarzına uymalarını, hareketli yaşamı e, devam ettirmelerini, e, işte menopoza girdikten sonra belli bir yaşın üstüne çıktıktan sonra artık böyle e, hareketsiz bir yaşam tarzını benimsememelerini öneririm. Bir de e, bu tarz e, menopoz sonrası bir kanamaları olduğunda bir sağlık profesyoneline başvurmalarını öneriyorum.
Erken teşhis önemli.
Erken teşhis önemli.
Evet, erken.
Hı hı.
Sayın Hocam, e, programımıza katıldınız. Ayağınıza sağlık. Her şey için teşekkür ederiz size.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Teşekkür ederiz tekrar.
Sağ olun.